Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'ın Paktika vilayetinde İmam Buhari Yetimhanesi'nin inşaat alanına gelmiş bulunmaktayız. Değerli Müslümanlar, şu gördüğünüz 30 dönümlük arazide inşallah burada 400 tane yavrumuzun eğitim göreceği bir medrese inşası başlatılmış durumda. Siz değerli başlarımızdan destek ve dualarınızı bekliyoruz. Allah Azze ve Celle şimdiden yapacağınız yardımları kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu.